Merhaba arkadaşlar, ismim Halim. Bir önceki videoda e, Google gruplara Gmail hesabı olmadan nasıl katılabileceğimizi anlatmıştım. Eğer bir Gmail hesabı sahipseniz bu videoyu izleyerek Google gruplara katılabilirsiniz. X, e, grubumuzun adı isgdemduyuru at google groups nokta com. Bunu açmaktaki amacımız e, size yapacağımız duyuruları anında ve sorunsuz bir şekilde ulaşma, ulaşmanızı istememiz. Bu sebeple ben e, yeniden anlatmaya başlayayım. Ekran paylaşımıyla boş bir e, sayfayı sizlerle paylaşıyorum. Evet. Öncelikle Google'a girelim. Google nokta com. Burada Google grupları diyelim. Google grupları. Evet. Google grupları. Google Groups adında bir sayfa, ilk sayfada, ilk satırda bir yayın çıktı. Buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi adres çubuğuna groups nokta google nokta com yazıyor. Evet. Google yazısının, Google yazısının hemen yanında grupları veya mesajlar ayrı yazısı çıktı. İSGDEM duyuru yazdığımda direkt İSGDEM duyuru adresi çıktı. Bu grubu görüntülemek için oturum açın adresine tıklıyoruz. Hemen adresimizi yazıyoruz. Halim Dokumanlar at gmail nokta com. Şifremi yazıyorum. Oturumu aç diyorum. Gördüğünüz gibi yeni bir sayfa açıldı. Gruba katıl linkine tıklıyorum. Ve burada Google profiline bağlantı oluştur linkine tıklayabilirsiniz. Duyurularınızı orada da görmek için. Burada gördüğünüz gibi güncellemeleri e-posta ile gönderme adresinde şurada her yeni mesaj için bana e-posta gönder linkine tıklıyoruz. Ve bu gruba katıl işaretine tıklıyoruz. Böylece yayınladığımız her servisten sizin haberdar olmuş olmanız, e, olmuş olmanız gerekiyor. E, bununla birlikte Gmail'de bir işlem yapmamız gerekiyor. Şimdi bunun için direkt şurada Gmail hesabımız açıldı. Üst menüdeki Gmail'e tıklayabiliriz. Evet. Şu anda Gmail yazısının hemen üstünde, Google yazısının hemen altında Gmail yazısı var. Onun tıklayıp rehbere tıklıyoruz. Buraya şuradaki kişi ekleme butonu var. Gördüğünüz gibi şu, şuna ekle kişileri. Tıklıyorum. isgdemduyuru at google groups nokta com Google Groups, ben daha önce eklediğim için gözüküyor. nokta com. Ekle diyorum. Evet. isgdemduyuru at google groups nokta com önemli kişiler grubuna eklenmiş. Geliyorum isgdem duyuru adresini açıp buna ad ekle kısmından duyur, isgdem duyuru diyorum. İSGDEM duyuru ki fark edebileyim. Evet, tıkladığım gibi gördüğünüz gibi otomatik kaydedildi. Bu şekilde artık bundan sonra isgdemduyuru at google groups nokta com adresinden gelen tüm iletiler İSGDEM duyuru adıyla gelen kutunuzda e, görüntüleyebileceksiniz. Şimdi gelelim Google Groups'a tekrar girmeye çalışalım. Bakalım e, nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Google'a girdik. groups nokta com groups Google Google Groups yazdık. Evet. Giriş yaptık. Evet, şu anda gördüğünüz gibi grup ana ekrana geldik. İ S G D E M duyuru. İstem duyuru servisine girdim. Ve şu anda artık burayı görebiliyorum. Şimdi artık bana bir bize bir onay mesajı geldi. Biz bunu onayladığımızda gruplarım kısmında zaten burayı göreceksiniz. Ee, yine bahsettiğim gibi artık duyuruları otomatikman mail adresinizde alacağınız için e, gelen kutusunda bu konularla ilgili problem yaşamayacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yayına görüntümü vereyim. Evet, bu videoda da anlatımımız bu kadar. Umarım istifade edersiniz. Görüşmek üzere. Kendinize